Merhaba sevgili dostlarımız. Yeni bir derse hoş geldiniz. Bugün nesne görevinde kullanılan zamirleri ve bayramlarla ilgili kelime bilgisini öğreneceğiz. Nesne görevinde kullanılan zamirler, cümlede doğrudan ya da dolaylı nesne işlevi gören zamirlerdir. Yani şu sorulara cevap verirler: Kime, kimi, neyi, kiminle, kimden, kimin için. İngilizce'de complement kelimesi object olarak adlandırılır. Bu yüzden bu zamirlere object pronouns diyeceğiz. İngilizce'de bu zamirler şunlardır: Me, you, him, her, it, us, you, them. Birkaç örnek görelim. Send me a Christmas card. Bana bir Noel kartı gönder. Kime gönder? Bin. I will buy you a holiday gift. Sana bir tatil hediyesi alacağım. Bunu sana bayramda alacağım. I am visiting him, her for New Year's Eve. Ben yılbaşında onu ziyaret ediyorum veya onu ziyaret ediyorum. Can you bring us some holiday snacks? Bize biraz tatil atıştırmalığı getirebilir misin? He is waiting for you at the party. Seni partide bekliyor. I invited them to the New Year's party. Onları yılbaşı partisine davet ettim. Pronounlar for, from, to, with gibi edatlardan sonra geldiğinde object pronouns kullanmamız gerekir. This gift is for Emily. This gift is for her. Bu hediye Emily için. Bu hediye onun için. The card is from Jake. The card is from him. Kart Jake'ten. Tebrik kartı ondan. Object pronouns, nesne zamirleri, çoğu zaman cümleyi kısaltmamıza yardımcı olur ve neyi kastettiğimizi bağlamdan çıkarmak mümkün olduğunda kullanılabilir. Dolaylı ve dolaysız tümleç olduğunda cümlede önce dolaylı tümleç gelir. I am inviting my best friend to the holiday dinner. I am inviting her to the holiday dinner. Onu bayram yemeğine davet ediyorum. I am giving him a Christmas present. Kime verdim? Onun, eğer bunları tersine çevirirsek, I am giving a Christmas present to him deriz. Dikkat et, sadece him değil, to him demek gerekir. Kelime dağarcığını holidays, bayramlar temasıyla zenginleştirmek ve object pronouns, nesne zamirleri hakkında ek bilgiler öğrenmek için dersi sitede incelemeyi unutma.